Geri dönüşüm. Geri dönüşüm ile arkadaşlar malzeme üretimindeki toplam endüstriyel işlem sayısı ne olacaktır? Azalacaktır. Geri dönüşüm ile metaller eritilerek yeni ürün haline getirilebilecek. Dolayısıyla metal kaybolmayacak arkadaşlar. Yine geri dönüşüm ile yüksek oranda ne sağlanıyor? Enerji tasarrufu sağlanıyor. Geri dönüşüm ile metal üretiminde kullanılan maden cevherine geri tekrardan ne yapılmayacak arkadaşlar? Gerek olmayacak. Çünkü elimizde zaten maden olmuş oluyor. Geri dönüşüm ile çöpe giden atık madde miktarında azalma meydana gelecek. Geri dönüşüm ile atıklar için yapılan toplam işlem sayısında tasarruf sağlanmış olacak. Geri dönüşüm ile birlikte arkadaşlar atıkların depolanma, taşınma gibi işlemlerinde maliyet olarak tasarruf sağlanmış olacak. Geri dönüşüm ile birlikte yine sudan tasarruf sağlanmış olacaktır. Geri dönüşüm ile de özellikle mesela camın geri dönüşümünde kumdan, sodadan, bu gibi kaynaklardan tasarruf, yani ham maddeden tasarruf sağlanmış oluyor. O halde geri dönüşüm ile birlikte endüstriyel işlem sayısında azalma meydana gelir. Geri dönüşüm ile beraber metaller eritilerek bu metallerden yeni ürünler elde edilmektedir. Geri dönüşüm ile yüksek oranda enerji tasarrufu sağlanır. Geri dönüşüm ile beraber metal üretimi için kullanılan maden cevherine gerek duyulmayacaktır. Geri dönüşüm ile beraber çöpe giden atık madde miktarında azalma meydana gelecektir. Geri dönüşüm ile birlikte atıklar için yapılan işlem sayısında azalma meydana gelecektir. Buradan tasarruf sağlanacaktır. Ve yine arkadaşlar geri dönüşüm ile beraber depolanmada, taşınma gibi işlemlerde maliyet olarak tasarruf sağlanıyor. Yine sudan tasarruf sağlanıyor. Camın geri dönüştürmesiyle beraber de kumdan ve sodadan, yani ham maddeden ne yapmış oluyoruz? Tasarruf sağlamış oluyoruz. Atık piller diyelim. Atık piller arkadaşlar kapladığı hacme göre çok büyük alanda kirlilik oluşturabilen ürünlerdir. Diğer atıklara göre daha tehlikelidir atık piller diyelim. Ağır metaller kirliliğe sebep oluyor. Yani içerisinde bulunan ağır metaller kirliliğe sebep oluyor. Uzun süre ne yapmalıyız? Bunu muhafaza etmeliyiz. Atık piller, tekrar edecek olursak, kapladığı hacme göre çok büyük alanda kirlilik oluşturur. Diğer atıklara göre daha tehlikelidir. İçerisinde ağır metaller bulunur ki bu ağır metaller kirliliğe sebep oluyor ve uzun süre bunu muhafaza edebiliriz. Kozmetiklerin kullanım amaçları nelerdir? Kozmetikler temizlik amacıyla, görüntüyü değiştirmek amacıyla, görünümü güzelleştirmek gibi amaçlarla ne yapılıyor? Kozmetik ürünler kullanılmaktadır.
Peki kozmetik ürünler alırken veya kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Arkadaşlar güneş ışığına maruz bırakılmamalıdır. Kullanırken buna dikkat etmemiz lazım. Kimyasal oranı az olan veya doğala yakın olan, kimyasal oranı az olan, doğala yakın olan kozmetik ürünleri ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Kozmetik ürünlerin kaplarının düzgün malzemeden yapılmış olmasına yine dikkat etmeliyiz. Kozmetik ürünlerin son kullanma tarihine bakmalıyız. O halde kozmetik ürünler alırken veya kullanırken nelere dikkat edelim? Güneş ışığına maruz bırakmayacağız. Kimyasal oranı az olan, doğala yakın olan kozmetik ürünleri tercih etmeliyiz. Kozmetik ürünlerin kaplarının düzgün malzemeden yapılmasına ve kozmetik ürünlerin son kullanma tarihinin geçmemiş olmasına dikkat etmeliyiz. Kozmetik malzemelerin oksijen ve güneş ışığı gibi nedenlerle bozulmasını engelleyen kimyasal maddenin ismi arkadaşlar antioksidandır. Kozmetik malzemelerin oksijenden, güneş ışığı gibi etkenlerden bozulmamasını engelleyen kimyasal maddenin ismi antioksidandır. Ruj, oje, şampuan, jöle bunlar kozmetik malzemelerdir. Kozmetikler şöyle aşağıya alalım. Kozmetikler arkadaşlar uygulanış yerlerine göre ve temel etki alanlarına göre iki gruba ayrılmaktadır. Kozmetiklerin ana ham maddesi bitkisel olabilir veya hayvansal kaynaklı olabilir. Yardımcı maddeler olarak içerisinde nemlendiriciler, antioksidanlar gibi birçok madde kullanılmaktadır. O halde kozmetikler uygulanış yerlerine göre, temel etki alanlarına göre ikiye ayrılır. Ana ham maddesi bitkisel kökenli veya hayvansal kökenli olabilir. Yardımcı maddeleri nemlendiriciler, antioksidanlar, koruyucular gibi birçok yardımcı madde kozmetik ürünlerin içerisine katılabilir. Kalıcı dövme boyaları. Kalıcı dövme boyalarının içerisinde arkadaşlar boya bulunan iğnelerle ne yapılıyor? Yapılıyor. Dolayısıyla bu iğnelerin içerisinde veya üzerinde bulunan mikroplar vücuda girerek çeşitli hastalıklara sebep olabilir. Yine kalıcı dövme boyalarında kullanılan bazı maddeler bağışıklık sistemini çökertebilir. Yine ağır yanıklara sebep olabilir. Yani kalıcı dövme boyaları içerisinde boya bulunan iğneler ile yapılmaktadır. Dolayısıyla bu iğnelerin vücuda temasıyla birlikte bu iğnelerde bulunan mikroplar, mikroorganizmalar insan vücudunda hastalıklara sebep olabilir. Yine bu iğneler içerisinde bulunan işte boyalarda vesaire bulunan maddeler bağışıklık sistemini çökertebilir ki bu çok çok önemli bir durumdur. Yine ağır yanıklara sebep olabilir. Saç boyaları. Saç boyaları oksidasyon bazlı boyaların içerisinde su vardır arkadaşlar. Yine oksidasyon bazlı boyaların içerisinde amonyak vardır. Yani oksidasyon bazlı boyaların içerisinde hem su vardır hem de amonyak maddesi bulunmaktadır. Oksidasyon bazlı boyalar saçın yapısını değiştiriyor arkadaşlar. Yine oksidasyon bazlı boyalar saçın rengini de değiştirmektedir. O halde saç boyaları ile ilgili özellikle oksidasyon bazlı saç boyaları için şunları söyleyebiliriz.
Bunların içerisinde hem su vardır hem de amonyak maddesi vardır. Bu boyalar, yani oksidasyon bazlı boyalar saçın yapısını değiştiriyor ve saçın rengini değiştirebiliyor. Saç jöleleri arkadaşlar kıl köklerinde bunlar, yani bu jöleler birikerek saçın ne oluyor? Beslenmesini engelliyor. Bu nedenden dolayı da saç dökülmesine sebep olabilir. Saç jöleleri saçın kıl köklerinde birikerek saçın beslenmesini engeller ve bu nedenle de saçın dökülmesine sebep olabilir. İlaçlar arkadaşlar merhemler neydi? Yarı katı farmasötik şekilde bulunan bir ilaç türüdür. Farmasötik şekiller ise katı, yarı katı veya sıvı olabilir. İlaçların hastaya verilebilecek kaplara sokulmuş hallerine biz ne diyoruz? Farmasötik şekiller diyoruz. O halde ilaçlarla ilgili ilaçların hastaya verilebilecek kalıplara sokulmuş haline farmasötik şekiller denilir. Bu farmasötik şekiller dediğimiz katı, yarı katı veya sıvı halde olabilir. Merhemler ise yarı katı farmasötik şekillere örnek olarak verilebilir. İnsan veya hayvanların hastalıklardan korunmasını, tedavisini sağlayan kimyasal malzemelere ne deniyor? İlaç denilmektedir. Merhemler arkadaşlar diğer adı pomattır. Merhemler haricen kullanılan bir üründür. Etken maddeleri bunların sıvı yağlar ile karıştırılıp hazırlanıyor. O halde merhemlerin diğer adı pomattır. Haricen kullanılır. Merhemlerin etken maddeleri sıvı yağlar ile karıştırılarak hazırlanmaktadır. Şurup öncelikle çocuklar, yani özellikle daha doğrusu çocuklar için kullanılan bir üründür. Sıvı haldedir. Şuruplar sıvı halde bulunmaktadır. Şurupların içerisinde arkadaşlar kütlece %60'tan fazla şeker bulunmaktadır. Şurup diyoruz. Özellikle çocuklar için kullanılır. Sıvı halde bulunmaktadır. Kütlece içerisinde %60'tan fazla şeker içermektedir. İlaçlar, farklı formdaki ilaçlar farklı özellikler göstermektedir. En hızlı, en fazla emilim sıvı farmasötik şekillerde olan ilaçlardadır. Enjekte edilecek ilaçlarda ise ozmotik basıncın kan ile eş basınçta olması gerekir. Sentetik olarak elde edilmektedirler. Çeşitli farmasötik şekillerde hazırlanabilir. Bunlar neydi? Katı, sıvı veya yarı katı şekillerde hazırlanabiliyor. O halde ilaçlar, farklı formdaki ilaçların farklı özellikleri vardır. En hızlı emilim, en fazla emilim sıvı farmasötik şekillerdeki ilaçlardadır. Enjekte edilecek ilaçlarda ise ozmotik basıncın kan ile eş basınçta olmasına dikkat edilmelidir. Yine sentetik olarak elde ediliyor. Yani kimyasal yollarla elde ediliyor. Çeşitli farmasötik şekillerde ilaçlar hazırlanabilir.
Solüsyonlar, damlalar bunlar sıvı farmasötik ilaçlardır. Peki ilaçlar kullanırken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Özellikle saklama koşullarına ne yapılmalıdır? Dikkat edilmelidir. Yine gerekli dozlarda kullanılmalıdır. Son kullanma tarihine bakılmalıdır. Sadece doktorların tarif ettiği ilaçlar kullanılmalıdır. Antibiyotik ilaçlar kesinlikle gereksiz bir şekilde kullanılmamalıdır. Aynı ilacın gereksiz kullanılmasıyla vücutta hastalığa karşı direnç oluşturacaktır. Hastalık tekrarında hasta tedaviye cevap vermeyecektir. O halde ilaçlarla ilgili ilaçları kullanırken dikkat edilmesi gereken hususları tekrarlayacak olursak ilaçların saklanma koşullarına dikkat edilmeli, gerekli dozda kullanılmalıdır, son kullanma tarihlerine bakılmalıdır, sadece doktorların tavsiye ettiği ilaçlar kullanılmalı, antibiyotik tarzı ilaçlar da gereksiz bir şekilde kullanılmamalıdır. Aynı ilacın gereksiz kullanılması sebebiyle vücutta mevcut hastalığa karşı direnç oluşacaktır ve hastalığın tekrarında hasta tedaviye cevap vermeyecektir. Yapay tatlandırıcılar tatsız gıdaların tadını yükseltmek amacıyla kullanılan malzemelerdir. Kalorisi yoktur bunların. Kalorisi olmayan ancak şeker tadı veren ürünlerdir. Yani bunların kalorisi yoktur. Şeker tadı vermektedir. Yapay tatlandırıcılara sakkarinler ve aspartamları örnek gösterebiliriz. Yapay tatlandırıcılar gıdaların tadını yükseltmek amacıyla kullanılıyor. Kalorisi olmayan, şeker tadı veren maddelerdir. Sakkarinler, aspartamlar bunlar yapay tatlandırıcı malzemelerdir. Gıda katkı maddeleri tatlandırıcı, koruyucu ve renklendirici maddeler gıda katkı maddelerine örnek olarak gösterilebilir. Gıda maddesinde çözünmeyen bileşenlerin homojen bir şekilde karışmasını sağlayan maddelere emülgatörler diyoruz. Emülgatörler gıda maddesi içerisinde birbirleriyle birleşmeyen, birbirleriyle karışmayan bileşenlerin homojen bir şekilde karışmasını sağlayan maddeler emülgatörlerdir arkadaşlar. Gıda maddelerinin kıvamını gereken düzeye getiren maddeleri de zaten bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Kıvam arttırıcı maddeler diyoruz. Kıvam arttırıcı maddeler gıda maddelerinin kıvamını gereken düzeye getirmektedir. Gıda maddelerinin kurumasını önleyen maddelere de nem vericiler denilmektedir. Yine bunu da isminden anlayabiliriz. Aroma artırıcılar gıdanın sahip olduğu tat ve kokuyu artıran maddelerdir. Jelleştiriciler gıdada jel oluştururlar. Parlatıcılar ise gıdaların dış yüzeyine parlaklık kazandırır. O halde aroma arttırıcılar gıdanın sahip olduğu tat ve kokuyu artıran, jelleştiriciler gıdada jel oluşturan, parlatıcılar ise gıdaların dış yüzeyini parlatan maddelere denilmektedir.
Hazır gıdalar içerisinde katkı madde vardır. Hazır gıdaların içerisinde katkı maddeleri vardır. Bunların besin değeri çok düşüktür arkadaşlar. Hazır gıdalarda bu katkı maddelerinin kullanılmasının temel sebebi nedir? Raf ömrünü uzatmaktır. Katkı maddeleri kimyasaldır arkadaşlar. O halde hazır gıdalarla ilgili şunu söyleyebiliriz. İçerisinde katkı maddeleri bulunduruyor. Bu katkı maddelerinin kullanılmasının temel sebebi raf ömrünü uzatmaktır. Gıda katkı maddeleri kimyasal maddelerdir. Hazır gıdalarda bu kullanılan katkı maddelerinin besin değeri çok düşüktür. Yapay tatlandırıcılar dedik ki yapay tatlandırıcılara sakkarin ve aspartam yapay tatlandırıcı ürünlerdir. Bunlar kimyasal yollarla elde ediliyor ki bu nedenle aşırı derecede kullanılması sakıncalıdır. Yapay tatlandırıcılar, aspartamlar, sakkarinler yapay tatlandırıcılardır. Bunlar kimyasal yollarla elde ediliyor. Bu nedenle aşırı derecede kullanılması sakıncalıdır. Antioksidanların E numarası arkadaşlar 300 ve 321. Renklendiricilerin E numarası ise 100 ve 199 arasında bulunmaktadır.